Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sembolik mantıkla ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bir önceki soru çözümümüzde doğruluk çizelgesiyle denetlemeyi görmüştük. Şimdi ise çözümleyici çizelgeyle denetlemeyi göreceğiz. Ancak bir farkımız var. Burada klasik soruları göreceğiz. Bir sonraki soru çözümünde ise test sorularına bakacağız. Amacım şu, daha iyi pekişsin, daha iyi çözümleyici çizelge anlayın ve o sorulardan kaçmayın. Hadi başlayalım. İlk sorumuza geçmeden önce bir takım hatırlatmalar yapacağız. Nedir bunlar? Mesela tümel evetlemenin değillemesi neydi? Tümel evetleme neydi? Tikel evetleme neydi? Onlara bakacağız. Hadi bakalım. İlk olarak tümel evetlemede ne yapıyorduk? Tümel evetlemeyi gördüğüm her yerde alt alta yazma kuralını uyguluyordum. O halde şurada V var mı? Var. Alt alta yazma kuralı mı? Evet. P ve Q'yu yazıyorum ve geçiyorum. Peki değilinde ne yapıyorduk? Önemli olan o. Değilinde değil arkadaşım P'ye gelir, V'ye gelir ve Q'ya gelir. Hepsinin niteliğini değiştirir. Çünkü şunu biliyorduk. Değil ne yapardı? Onu tersine çevirirdi. Doğruysa yanlış yapardı, yanlışsa doğru yapardı. Hadi yapalım o halde. Buradaki V ne oldu arkadaşım? Çatal açmaya yani tikel evetlemeye dönüştü. Ve buradaki P de ne olmuş oldu? Değil P, Q da değil Q olmuş oldu. Devam edelim. Tikel evetlemede ne yapıyoruz? Her zaman çatal açma yapıyoruz. Peki ne yapacağız şimdi? Bakın çatalımızı açacağız. Önermenin ön bileşenini buraya, art bileşenini de buraya yazacağız. Yani ön bileşeni sola, art bileşeni sağ tarafa yazıyoruz. Peki değerli, değillemesinden olacak? Tam tersi olacak. Burada çatal açtıysan orada alt alta yazacaksın. Bakın değillemesi, V'nin değillemesi ne olacak? Alt alta yazacağız. Peki sadece V mi etkileniyor? Hayır. Hem P etkilenecek hem Q. Burada P ise burada değil P olacak. Burada Q ise değil Q olacak diyelim ve diğer kurallarımıza geçelim. İse de ise'nin normal halinde çatal aç. Birincinin değilini al, ikincinin aynısını yaz. Değillemesine geldiğinde burada çatal açıyorsan burada alt alta yazacaksın. Ve burada birincinin değilini aldıysan burada aynısını yazacaksın. İkincinin bu sefer değilini alacaksın. Ancak ve ancak da gördüğünüz gibi hiçbir zaman kural değişmiyor. Sadece nitelikleri değişecek. Yani ancak ve ancak da çatalını aç, ondan sonra alt alta yazma kuralını yap. İki kuralı aynı anda uyguluyorsun. Unutma. Yapmaya başlayalım. Birincinin aynısı da ikincinin aynısını yazıyoruz. Daha sonra birincinin değil ile ikincinin değilini yazıyoruz ve burada çengellerimizi kapatıyoruz. Gelelim değillemesinde. Değillemesinde yollar aynı olmasına rağmen durum değişiyor. Birincinin aynısı ile ikincinin değilini yaz. Daha sonra birincinin değilini ve ikincinin aynısını yaz diyoruz. Gelin bu yaptıklarımızı bir de eşdeğerlik tablosu üzerinde bir görelim. Arkadaşlar P ve Özür dilerim. P veya Q'nun eş değeri nedir? Bir şeyin eş değerini düşünürken şöyle yapın. Size kolay olsun diye ikisini aynı anda anlatayım. P veya Q ile P ve Q'nun arkadaşlar eş değerleri kendisidir. Çünkü bunlar temel çözümleme kuralıdır. Biri tikele göre çözümlenir, biri arkadaşlar tümele göre. Yani burada V kuralı, burada V kuralı var. O halde herhangi bir eşdeğeri de kendisi olacaktır. Değili hariç. Hadi yapalım. P veya Q ne olacaktır? Bakın kendisi. Rakamların ya da harflerin yeri değişebilir. Çok önemli değil. P ve Q ne olacak? Yine kendisi olacak. Bakın yerleri değişmiş. Sorun yok. Şimdi gelelim değillerini almaya. Değilinde ne yapıyordu? Bu değil her birine ayrı ayrı etki ederek onların niteliklerini değiştiriyordu. Gelelim buraya. Bakın şurada arkadaşlar V ise ne ol-, V ise ne olacak? V. P ise değil P olacak. Burada Q ise değil Q olacak. Bu nerede? Bulalım. Tam karşısında, hiç zahmet etmemize gerek kalmamış. Devam edelim. Buraya geldiğimizde arkadaşım burada yapmamız gereken şey nedir? İlk olarak değilin hepsine müdahale ettiğini bilmek. Buranın V ise V olduğunu bilmek. Sonra ne yazıyoruz? Değil P ve değil Q yazıyoruz. O neredeymiş? O da karşısındaymış. Şimdi gelelim ise'ye ve ise'yi çözümleyelim. İse'de kural şudur bakın. P ise Q'da arkadaşlar. Çatal açıyoruz. Çatal açtığımızda sol tarafına birincinin değili, ikincinin aynısını yazıyoruz. Eş değerliğini aldığımızda hatırlayın. Bakın hala tahtada duruyor olması lazım. Bakalım nereye yazmışız? Bakın şurada yazmışız arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar eşdeğerini almışız. Nasıl aldık? Hatırlayın bakalım. Burada dedik ki neyle açtık? Çatal. Çatal neyle açılır? V ile. Bir değil P ve Q'yu yazdığımızda onun eşdeğerini bulmuş olduk. Nerede bakalım? O da arkadaşlar F şıkkındaymış. Peki değilini nasıl alacağız? Değilini de şöyle alıyoruz. Değerli arkadaşlar, değil olduğunda az önce ise'yi çatal açmıştık. Şimdi ne yapacağız? Alt alta yazacağız. Çünkü niteliğini değiştirmiş olduk. Peki bu sefer biz daha önce birincinin değilini almıştık. İkincinin aynısını. Bu sefer birincinin aynısı, ikincinin değilini alıyoruz. Peki şimdi eşdeğerini alalım. Bu işarete bakıyorum. Bu nedir? V'dir. P'yi yazıyorum. Yanına değil P yazıyorum. Bu neredeymiş arkadaşım? Bu da bakalım yanlış olmasın. Bu da E şıkkındaymış. Doğru eşleştirmemiz de E'deymiş. Şimdi devam edelim. Bakalım daha neler göreceğiz. Şimdi isterseniz güzel bir çözümleme yapalım. Bu kuralları hatırladık. Eşleştirmeleri yaptık. Gelin soru çözümü yapalım. Neymiş? P ise Q, Veya değil P ve değil Q. Şimdi bunu çözümlemeye başlarken yaptığımız şeyleri hatırlayalım. Bir numarayı verdik. Dedik ki sen benim önermemsin. Değil mi? Yapacağım ikinci hareketi söylüyorum. Ana eklemi belirle. Ana eklem neymiş? Ve ne diyor? Alt alta yazma kuralını uygula diyor. O halde yapalım. P ise Q yazdım. Değil P ve değil Q yazdım. Şimdi yapacağım şey nedir arkadaşım? Çengeli de kapatmayı unutmayalım. Nereden yazdığımızı da gösterelim. Ne yapacağız? Numaralandırma yapacağız. Numaralandırma yapacağız ki devam edelim. Hangisini öncelikli yapıyoruz? Alt alta yazma kuralını. Hangisinde var? İse'de çatal açma var. V'de değerli arkadaşlar alt alta yazma kuralı var. O halde diyorum ki sen iki numarasın, sen de üç numarasın. iki numarayı yazıyorum. Değil P ve değil Q yazdım. Çatal pardon çengelle kapattım ve buraya iki numara yazdım. Sonra ise'yi yapıyorum. üç numarayı. üç numara yaptığımı belli etmek için buraya yazıyorum. Ve birincinin değili, ikincinin aynısını yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Kapalı bir yol var mı yok mu ona bakacağım. Hadi bakalım. Değil P'yi kapatan herhangi bir şey var mı? Yok. Zaten ikisi de değil. Q'yu kapatan var mı? Q ile değil Q çelişiktir. O yüzden yol kapalı, kapalıdır diyorum. Ve bu soru çözümünden sonra denetleme yolları nelermiş onlara bir bakalım arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki konu anlatımı dersimizde bunu anlatmıştık. Demiştik ki biz üç türlü denetleme yapıyoruz. Tutarlılık, eşdeğerlik ve geçerlik. Tutarlılıkta ne yapıyorduk? Tek bir önermenin tutarlılığına baktığımızda çözümleme yaptığımız önermenin sonunda tek bir yol açıksa, bakın en az tek bir yol açıksa o önerme tutarlıdır diyorduk. Birden fazla önermenin tutarlılığında ne yapıyorduk? Önermeleri alt alta yazdık. Çözümlemeye başladık. Geldik sona. Sonda en az bir yol açıksa tutarlıdır diyoruz. Peki eş değerliğinde neler yapıyorduk? Eş değerliğinde verilen önermeleri ancak ve ancakla bağlıyorduk. Sonra bunun da değilini alıyorduk ve sonunda bütün yollar kapalıysa o eşdeğerdi. Geçerliğinde neler yapıyorduk? Verilen önermenin değilini alıyorduk. Verilen önermenin değilini aldıktan sonra çözümlemeye başlıyorduk. Sonunda tüm yollar kapalıysa geçerliydi. Çıkarımın geçerliliğinde ne yapıyorduk? Birinci öncülü aynen yazıyorduk. İkinci öncülü aynen, aynen yazıyorduk. Sonra sonucun değilini alıyorduk. Eğer verilen çözümlemede tüm yollar kapalıysa çıkarım geçerlidir diyorduk. Hadi gelin şimdi bu kuralları da hatırlıyorsak bir çözümlemeye girelim. Diyor ki aşağıdaki önermelerin tutarlarını çözümleyici çizelgeyle denetleyiniz diyor. Denetleyelim. Bakın arkadaşlar hiç bunu tekrar yazmayayım. Buna sen önermesin diyelim. Sana bir numarayı vereyim. Ve tutarlılığını çözümlemeye başlayalım. Ana eklemin hangisi? Ancak ve ancak mı? Evet, ancak ve ancak. O halde yapmaya başlayalım. Ancak ve ancak kuralında çatal açılır. Daha sonra alt alta yazma kuralı yapılır. Unutmadık değil mi? Hadi yapıyoruz.
Değillemesi alınmış mı? Yok. O halde birinci ile ikincinin aynısını yazıyoruz değerli arkadaşlar. Daha sonra birinci ile ikincinin arkadaşlar değilini alıp bu tarafa yazıyoruz. Bunları da yazdık. Yapacağımız şey ne? Ona bakalım. Yapacağımız şey bundan sonra onu numaralandırmak. Nereden yapıyoruz? Sol taraftan. Hangisini öncelikle yapacağız? Alt alta yazma kuralı. Hangisinde var? Bakın bu çatal açma, bu alt alta. O halde iki numara sensin. üç numarada yazmıyor bir türlü. Buraya yazalım. üç numarada sensin diyoruz. Sağ tarafa geçiyorum. Hangisinde alt alta yazma kuralı var? Hocam burada V var ama değil olduğu zaman o V olacak. O öncelikli değil. İse de çatal açmadır ama değilinde alt altadır. O halde öncelikli olan sensin. dört numara sen. beş numarada sen. Hocam bu çok mu önemli? Evet önemli. Bakın burada biri yazmayı unutmuşuz. Bunlar önemli çünkü sırasına göre yapıyoruz. Diğer türlü karıştırırsınız. Hadi yapmaya başlayalım. iki numara yapıyorum. P değil Q yazdım. Çengeli yapıştırdım ve iki numarada çözümlediğimi söyledim. Sonra çatalımı açacağım. Birincinin değili, ikincinin aynısını yaptım. Dedim ki seni de üç numarada çözümledim. Bakalım yollar kapalı mı? Değil P ile P çelişmiş. Bu yol kapalı. Q ile değil Q çelişiktir. Buradaki yol da kapalıdır. Şimdi burayla işim bitti. Gelelim sağ tarafa. Bu tarafta tüm yollar kapalı. Sağ tarafa geldim. dört numaradan başlıyorum. Bakın bu ne olacak? Buranın niteliğini değiştirecek. İse'yi burada çatal açmıştık. Burada alt alta yazacağız. Ve birincinin aynısı, ikincinin değilini alacağız. Ve çengeli yapıştıracağız. Diyeceğiz ki seni dört numaradan açtık. Sonra devam ediyorum. Burada ne yapacağız? Bakın bu değil de niteliğini değiştiriyor buranın. Ne yapıyor bu P'yi? Arkadaşlar değil P yapıyor. Öncelikle burada çatal açacağız. Bunu değil P yapıyor. Q ise değil değil Q yapıyor. Değiller birbirini götürdü mü? Götürdü. Bakalım değil P ile çelişen bir durum var mı? Evet, P'nin kendisi var. O halde sen de kapalısın. Peki Q ile başka bir şey çelişmiş mi? Evet, burada değil Q var. O halde sen de kapalısın. Tüm yollar kapalı mı? Kapalı. Tutarlı mı? Hayır, tutarsızdır. Gelin diğer örneği çözelim. Umarım sen tutarlı çıkarsın diyelim. Şimdi değerli arkadaşım, hatta sen yanıma gel, lazım olacaksın. Buna bir numarayı veriyorum ve diyorum ki sen benim ana önermemsin. Ve seni çözümlemeye başlıyorum. Nasıl çözümleyeceğim? Ana eklemi buluyorum. Ana eklem V olduğuna göre alt alta yazacak mıyım? Evet, yazacağım. P ise R yazdım. Daha sonra değerli arkadaşlar diğerini yazıyorum. Değil P V ya R yazdım. Şimdi ne yapacağız? Bunlara değerli arkadaşlar yan tarafta çengelini kapatacağız. Diyeceğiz ki seni bir numarada çözdüm. Ve diyeceğiz ki hanginiz önceliklisiniz? İse çatal açılır veya çatal açılır. Bir öncelik var mı? Yok. O halde ne yapalım?
Yukarıdan başlayalım. Sana iki numara verelim. Sana da üç numara verelim. iki numaradan çatalımı açıyorum. Birincinin değilini, birincinin değilini, ikincinin aynısını yazıyorum. Daha sonra alt tarafa geldim. Buraya da dedim ki seni iki numaradan çözdüm. üç numarada yapıyorum. Her birine çatal açacağız ayrı ayrı. Birincinin arkadaşlar aynısı değilini, diğer R'yi yazıyorum. Sonra değil P ve R yazdım. Bundan sonra yapmam gereken şey, şunları unutmayalım. üç numara diyelim dedik. Yapmam gereken şey nedir? Kapalı yol var mı yok mu ona bakmaktır. Bakıyorum, değil P'nin kapatacak bir yol var mı? Yok. Bunlar değil değil zaten. R'yi kapatacak bir şey var mı? Yok. Bunlar açık, bunlar açık. Peki değil P'yi kapatacak yol var mı burada? Bakıyorum yok. R'yi kapatacak bir durum var mı? Yok. Maşallah tüm yollar açık. O halde bu önerme nedir arkadaşım? Tutarlıdır. Bakın en az biri açıksa tutarlı, bütün yollar kapalıysa tutarsız. Gelin diğer örneklere geçelim. Şimdi de verilen önermenin birlikte tutarlılığını denetleyelim hep birlikte. Ne yapıyoruz? Önermeleri alt alta yazıyoruz. Değil P ancak ve ancak Q. Ondan sonra P ve Q'yu yazdık mı? Yazdık. Yapacağımız işlem nedir bundan sonra? Hangisi alt alta yazma kuralına göre yapılıyor ona bakacağız. Ona göre numaralandıracağız. Peki numaralandırdık, çözümledik. Nasıl birlikte tutarlı olacaktı? En az açık bir yol varsa birlikte tutarlı olduğunu söyleyecektik. Hadi yapalım. Burada alt alta yazma kuralı var. Burada çatal açma var. O halde bir burası, iki de burası oluyor. Alt alta yazıyorum. P ile Q yazdım ve çengelle birleştirdim. Dedim ki sen birden açıldın. Daha sonra ancak ve ancak için çatalı ilk olarak açıyorum. Sonra birinci ile ikincinin aynısını yazıyorum ve çengeli kapatıyorum. Diğer tarafta ise birinci ile ikincinin değilini alt alta yazıyorum ve çat-, çengelimi kapatıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bu değiller bu arada birbirini götürür. Şimdi yapacağım başka bir işlem kaldı mı? Yok. Ne yapacağım? Diyeceğim ki hangi yollar kapalı, hangi yollar açık ona bakmak olacak son işim. Q kapatmış mı birbirini? Yok, aynı işaret. Değil P ve P birbirini kapatmış mı? Evet, kapatmış. Bu yol kapandı. Bu tarafa bakalım. Q kapanmış mı? Yok. Buraya bakalım. P'ler birbirini kapatmış mı? Hayır. Bakın bu değiller birbirini götürmüştü. Unutma. Bu yol açık. O halde bu önermeler birlikte tutarlı mıdır? Evet, birlikte tutarlıdır. Buraya gelelim değerli arkadaşlar. P ve Q'yu yazdım. Değil P veya Q'yu yazdım. Şimdi hangisi öncelikli onu belirliyorum. Öncelikli olan alt alta yazma kuralıdır. Bir burası, iki burası oluyor.
Birden başlıyorum yazmaya. P ve Q'yu yazdım. Dedim ki seni bir numaradan açtım. Sonra çatalımı açıyorum. Değil P veya Q'yu yazdım. Şimdi diyorum ki seni de iki numaradan açtım. Ne yapacağım? Yolların açık mı kapalı mı olduğuna bakacağım. İşlemi bitireceğim. Şimdi bakıyorum. Burada P var. Burada değil P var. Yol kapandı mı? Kapandı. Buraya bakıyorum. Burada Q var. Burada da Q var. Yollar açık mı? Evet açık. Birlikte tutarlı mı? Birlikte tutarlı diyorum. Ve arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi de verilen önermelerin geçerliliğini denetlememizi istiyor. İlk olarak önermenin geçerliliğini, daha sonra çıkarımın geçerliliğini denetleyin diyor. Önermeden başlayalım. P ise Q ve P ve değil Q. Şimdi nasıl denetleyeceğim? Kuralı bilmem lazım. Diyor ki önermenin geçerliliğini denetlemek istiyorsan değilini al. Aldıktan sonra çözümle tüm yollar kapalıysa geçerlidir. O halde yapalım. Senin değilini alıyorum. Hatta maviyle gösterelim ki akılda kalıcı olsun. Değilini aldık. Sana bir numaradır diyorum. Ve değili alınmış önerme olduğunu yan tarafta belirtiyorum ve çözümlemeye başlıyorum. Bakın arkadaşlar, burada normalde V olduğu için alt alta yazılacak mı? Evet yazılacak. Ancak değilden dolayı tam tersi olacak mı? Evet. Ne olacak? Veya. V olduğu için çatalı açacak mıyız? Açacağız. Peki değil sadece buna mı karışıyor? Yok. Hem ön bileşene hem de buradaki art bileşene karıştığı için niteliklerini değiştiriyor. Yazıyorum. Çatalımı açtım ve bunları yazıyorum. Arkadaşlar birincinin değilini alıyoruz. Çünkü değilden dolayı unutma. İkincinin de değilini alıyoruz. Değerli arkadaşlar yanına yazıyoruz. Buraya diyoruz ki seni bir numaradan açtık. Peki sol taraftan önceliğimiz olduğu için sol taraftan çözümlemeye devam edelim. Numaralandırma yapmamıza pek gerek kalmayacak. Çünkü bu tarafta başka bir durum yok. Şu an ise'deyiz. P ise Q'nun değilinde ne yapıyorduk? Normal isede çatal açıyorduk ama değilinde alt alta yazıyoruz. Birincinin aynısı ikincinin değilini yazıyoruz. Sonra çengelimizi kapatıyoruz. Burada değillenen bir yol var mı? Kapalı bir yol var mı? Yok. Geçiyorum bu tarafa. Normalde V'de ne yapıyorduk? Alt alta. Ama değil alındığı için çatalımızı açacağız ve değil bunlara gelip müdahale edecek. Bunu değil P yapacak. Diğerinde değil değil Q yapacak. Değiller birbirini götürecek. Peki yol üzerinde gördüğünüz gibi herhangi bir kapalı durum var mı? Herhangi bir sorun var mı? Yok. Burası da açık, burası da açık. Peki bu çıkarım geçerli midir? Hayır, geçersizdir. Neden? Çünkü tüm yollar açık. Değillemesini aldığımız için bu yolların geçer, yani kapalı olmasını bekliyorduk ama hepsi açık olduğu için bu önerme geçersizdir. Gelelim çıkarıma. Tahtamızı silelim ve çıkarımların geçerliliğine bakalım. Ama şunu hatırlatmam lazım. Çıkarımın geçerliliğinde ne yapıyorduk değerli arkadaşım? Öncülleri alt alta yazıyorduk. Sonucun değilini alıyorduk. Çözümleme yaptığımızda tüm yollar kapalıysa o çıkarımın geçerli olduğunu söylüyorduk. Hadi yapalım.
P ise Q'yu yazdık. Bu birinci öncülümüz. Tamam mı? Sonra ikinci öncülümüzü yazdık. P ve Q. O öncülü de yazdık. Sonra değil Q yapıyoruz arkadaşlar. Bakın sonucun neyini aldım? Değilini aldım. Şimdi numaralandırma yapacağım. Buna herhangi bir numara vermeme gerek var mı? Yok, zaten en yalın halde. Bura mı öncelikli, bura mı öncelikli? Neydi öncelikli olan? Alt alta yazma kuralıydı. O halde burası önceliklidir. Bir numara, çatal açma iki numaradır. Yazıyorum bir numaradan. P ve Q'yu yazdım. Çengelle birleştirdim. Sonra ise kuralını uyguluyorum. Çatalı açtım. Birincinin değili, ikincinin aynısını yazdım. Şimdi ne yapacağız? Kapalı yol var mı? Yok mu ona bakacağız. Değil P ile ne değillenmiş? Bakın şuradaki P çelişki var. Dolayısıyla burası kapalı. Buradaki Q ile bakıyorum. Şuradaki değil Q çelişiktir. O halde bu yolda kapalıdır diyorum değerli arkadaşlar. Diğer örneğimize geçelim. Peki neydi onu da söyleyelim. Arkadaşım bu çıkarımlar geçerliydi. Çünkü bütün yollar kapalıydı. Onu söylemeyi unutmayalım. Şimdi önermelerin eşdeğerliklerini denetleyin diyor. Hadi önermelerin eşdeğer olup olmadıklarına bakalım. İlk önermemiz P veya Q. Diğer önermemiz P ise Q. Peki nasıl eşdeğerine bakacağız? Ancak ve ancakla bağlayacağız. Sonra değilini alacağız. Bütün yollar kapalıysa eşdeğerdir diyeceğiz. Bütün yollar kapalı değilse eşdeğer olmadığını söyleyeceğiz. Hadi yapalım ve bunu da şöyle gösterelim. Ancak ve ancakla bağladık. Daha sonra senin değilini aldık. Ve sana bir numara dedik ve değillenmiş önerme olduğunu göstermek için buraya işaretimizi koyduk. Şimdi kırmızıyı seçip başlayalım. Ancak ve ancakın değillenmesini biliyoruz. Çatalı açıyoruz. Birincinin aynısını yazıyoruz. İkincinin değilini alıyoruz. Değerli arkadaşım, çengelle kapatıyoruz. Daha sonra birincinin bu tarafta değilini alıyoruz. İkincinin aynısını yazıyoruz ve daha sonra çengelimize kapatıyoruz. Yapmamız gereken şey nedir burada? Burada numaralandırma vereceğiz. Alt alta yazma kuralı bizim öncelikli durumumuzdur. Burada çatal açma var. İse de çatal açma var ama değillemesi olduğu için nedir? Alt alta yazma kuralı. O halde diyorum ki iki numara sensin, sen de üç numarasın. Bu tarafa geliyorum. Burada ise de çatal açma var. Burada ise veya, veya da çatal açma var ama buradaki değilden dolayı ne olacak? Alt alta yazma kuralı. O halde diyorum ki sen de dört numarasın, sen de beş numarasın diyorum. Hadi çözümlemeye başlayalım. iki numaradan yapıyorum. Ne yapıyoruz ise kuralından? Birincinin aynısı, ikincinin değilini yazıyoruz ve çengelle bağlıyoruz. Diyoruz ki seni iki numaradan açtım. Burada ise çatal açacağız. Çatalımızı açalım.
Değil P ve Q'yu yazdık. Şimdi yapmamız gereken şey nedir? Kapalı yol var mı yok mu ona bakmaktır. Değil P ile çelişik olan var mı? Evet. Buradaki P. Arkadaşım burayı kapattık. Umarım görüyorsunuzdur. Burada ise arkadaşlar değil Q ile Q var. Buradaki yollar da kapanmış. Onu da kapattık. O halde bu taraf komple kapalı. Şu tarafa geçiyorum. Şimdi hangisinden başlayacağım? dört numaradan. dört numarada ne yapıyoruz? Bu değil içeri dağılıyor. Burayı ne yaptı? Alt alta yazma kuralına çevirdi. Yazalım o halde. Değil, değil, P. Bakın buraya geldi. Daha sonra bu değil bu tarafa geldiği için değil Q oldu. Değiller bu arada birbirini götürmüş oldu. Çengelle bağlıyorum. Dedim ki seni dört numaradan açtım. Sonra buraya bakalım. Burada çatal açma yapacağız. Ne yapıyoruz? İsenin kuralında birincinin değili, ikincinin aynısını yazıyoruz. Şimdi bakalım kapalı yollar var mı? Değil P ile kalan sade P var burada. Birbirini kapatır. Burada Q ile değil Q var. Yollar kapanır. O halde değerli arkadaşlarım bu önermeler eşdeğer midir? Evet eşdeğerdir. Çünkü dört kapalı yol var. Bütün yollar kapalı olduğu için bu e, önermenin eşdeğer olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu örneğimizi de yapalım. P ve Q değil mi arkadaşlar? Sonra değil, daha da zorlaştırmışlar. Değil, değil, P ve değil Q. Bundan sonra ne yapacağım? Hatta keşke sesinizi duyabilsem, siz bana söyleseniz. Ancak ve ancakla bağlıyoruz. Değillemesini alıyoruz. Çözümlediğimizde tüm yollar kapalıysa az önceki gibi bunların eşdeğer olduğunu söylüyoruz. Hadi yapalım. Bağladık. Sonra bunların değilini aldık. Şimdi ne yapıyoruz buraya? Diyoruz ki sen bir numarasın. Sen de değili alınmış olan bir önermesin dedik. Ve çatal açma yapacağız. Neden? Ancak ve ancak da her zaman çatal açma yapılır. Daha sonra arkadaşlar çengelle birbirine bağlanır. Değili alınmış olan e, ancak ve ancak hatırlıyor olmamız lazım. Ne yapıyorduk? Birincinin aynısını yaz. İkincinin değilini al. Değil, değil, değil P ve değil Q. Maşallah bol bol değil var. Devam ediyorum. Bu tarafa da birincinin arkadaşım değilini alıyoruz. İkincinin ise aynısını yazıyoruz. P, değil P ve değil Q. Arkadaşlar bunlara dikkat etmeniz lazım. Çözdükten sonra da bakmanız lazım. O değiller karışabiliyor. Onu da söylemiş olalım. Şimdi ne yapacağız? Numaralandırma yapacağız. Numaralandırma yapalım. Burada arkadaşlar şu değiller birbirini götürdü. Burada V var. Burada da V var. Hangisi öncelikli? Fark etmez. O halde yukarıdan başlıyorum. Sen iki numarasın. Sen de bundan sonra üç numarasın. Buraya gelelim. Burada V var. Burada da arkadaşlar değilden dolayı bu V ne olacak? V olacak. O halde öncelikli olan budur. Sen dört numarasın. Sen de beş numarasın diyorum. Ve sol taraftan başlıyorum. iki numarayı çözüyorum. P ve Q'yu açtık. Çengeli yapıştırdık. iki numarada açıldığını söyledik. Sonra üçe geliyoruz.
üç numarada arkadaşlar bakın burada diyor ki alt alta yaz. Nasıl yazacağız? Değil P ve değil Q yazacağız. Çengelimizi kapatacağız. üç numarada açıldığımızı söyledik. Şimdi denetleyelim. Kapalı yol var mı? Yok mu? Bakıyorum. Değil Q'yu kapatacak olan var mı? Evet. Hatta değil P'yi de kapatacak olan var. Bunlar çelişik haldedir. O halde bu yollar kapalı. Şimdi sağ tarafa geliyoruz. Sağ tarafta dört numaradan başlıyorum. Bakın dört numaradan <coughs> dört numaradan neden başlıyorumu düşünüyorum. Halbuki burada bir e, değilleme var. Bakın az önce hata yapıyordum. Burada bir değilleme var. Burada da bir değilleme var. Acaba öncelikler değişebilir mi? Hayır. Burada da çatal açılacak. Burada da çatal açılacak. Bir sorun yokmuş. Ama değil iyi ki hatırladık. Şimdi dört numaradan çözüyorum. Ne yapacakmışım? Çatalı açacakmışım. Değil ne olacak? Hepsinin niteliğini değiştirecek mi? Evet. Değil P olacak. Diğeri de değil Q olacak. Şimdi buraya gelelim arkadaşım. Bakın burada bir değil var. Ne olacak? Bunun niteliğini değiştirecek. Değiştirsin. Çatalımı açtım. Çatalımı açtım. Değil, değil P yaptı. Diğer tarafı da değil, değil Q yaptı. Aslında bunlar arkadaşlar birbirini götürürler. Bakın birbirini götürürler. Sadece P ve Q kalmış olur. Umarım görüyorsunuzdur ve anlamışsınızdır diyelim. Peki gelelim yol kapatmaya. Burada yol kapalı mıdır? Burada P var. Burada P var. Evet, bu yol kapalıdır. Peki Q'yu kapatacak bir etken var mı? Hayır. Buradaki yol açık. Buraya gelelim. P var burada. Başka bir durum var mı? Yok. O halde bu yol açık. Burada Q var. Burada da değil Q var. Bu yol kapalı. İki yolumuz görebildiğimiz kadar, evet, iki yolumuz açık, iki yolumuz kapalı. Bu önermeler eşdeğer midir? Hayır, eşdeğer değil. Çünkü bütün yolların kapalı olması gerekiyordu. Hoşçakalın.